Değerli öğrencilerim, Allahsızları, kitapsızları, dinsizleri, imansızları, münkürleri, murdarları, hainleri, hannasları, necisleri, habisleri, fa- fasıkları, facirleri, iblisleri, ifritleri, şeytanları, kezzapları, müflisleri, gafilleri, sefilleri, sefihleri, merdutları, gavurları, keffarları, küffarları, ateistleri, sahte ateistleri, misyonerleri ele aldığımız bir saatte daha yine beraberiz. Bu saatte de internette evli kız öğrencisinin eteğini kaldırıp götünü elleyen, dinsiz profesör diye geçen, Allahsız, kitapsız, dinsiz, imansız Celal Şengör'ün iddialarını ele almaya devam edeceğiz. Bu dinsiz profesörle ilgili şimdiye kadar yirmi beş video hazırlamışım. yirmi altıncısını koyuyorum. Bu dinsiz, imansız, Allahsız, kitapsız, başörtü düşmanı Fatih Altay sürekli Habertürk'e bu dinsiz profesörü çıkartarak meşhur etti. Karşısına da yalan yanlış, saçma sapan iddialarını tenkit edecek bir ilahiyatçı akademisyen profesör de çıkartmıyor, tek başına konuşturuyor. Bu kendi bokunu yiyip bokum acıydı diyen dinsiz imansızı büyük bir alim gibi gösteriyor. Dinsizlik propagandası yaptırıyor. Bu başörtü düşmanı yirmi sekiz Şubatçı Fatih Altay'ın yirmi sekiz Şubat'ta köşe yazısını, başörtüsüyle ilgili köşe yazısını mutlaka okuyun. Bu adamı tanımak için. Ben uzun süreceği için okumayacağım. Şimdi diyor sokağa çıkacağım. Başörtülülerin arabalarının plakalarını alacağım. Savcılığa bildireceğim. Bu adam demokrasiden, insan haklarından, hürriyetten bahseden bir adam. İyi tanımak için bu yazısını mutlaka okuyun. Habertürk yüzde doksan dokuzu İslam olan bir ülkede bu yirmi sekiz Şubatçı, başörtü düşmanı, dinsizlik yayıcı, dinsizliği kanalı dinsizlik propagandasına alet etmesine izin vermemesi gerekir.
Siz de biliyorsunuz ki Habertürk bu Fatih Altaylı'yı sonunda kanaldan attı. Ben bu yazıyı yazarken, bu temennide bulunurken Habertürk'ten buna izin vermemesi gerekir derken daha programa devam ediyordu. Onun için burayı değiştirmedim, yazıyı olduğu gibi koydum. Allah'a şükürler olsun. Duamızı kabul eden Allah'a şükürler olsun. Habertürk bu başörtü düşmanı yirmi sekiz Şubat şerifi kanaldan attı. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gelelim bu dinsiz, imansız, Allahsız, kitapsız profesörün iddialarına. İlk defa bu münk- münkir ve mülhit, murdar ve mürtet keferenin iddiasını doğrulamak zorunda kalacağım. Doğrulamak zorunda kaldım. Neden? Çünkü bu Allahsız, kitapsız, dinsiz, imansız Kur'an-ı Kerim ayetini doğruluyor, tasdik ediyor. Fakat aynı zamanda da onlar her ayeti görseler iman etmezler. Ayet-i kerimesi hikmeti gereğince sudan geçmeyeceğim diye ayak direten katır gibi boynuna sopayla düşsen de götünü şaplaklasan da geçmem de geçmem, Allah derim peygamber demem diye inat ediyor, iman etmiyor. Kur'an-ı Kerim ayetini doğruladığı, tasdik ettiği halde. Konu şudur. Kur'an-ı Kerim'in Rahman suresi on dokuz ve Furkan suresi elli üçüncü ayetlerinde iki denizin birbirine karışmadığı, aralarında bir engel olduğu geçer. Önce bu ayet-i kerimeleri okuyalım. Furkan, Rahman suresi on dokuzuncu ayeti okuyacağım. Furkan suresi elli üçüncü ayeti de e, daha sonraya bırakacağım.
Şimdi Rahman suresi on dokuzuncu ayet okuyorum. Estağfirullah. Meracel bahreyni yeltekiyan. İki denizi salmıştır birbirlerine kavuşsun diye, kavuşması için. Devam ediyorum. on dokuz, yirmi, yirmi bir devam edeceğim. Bu ayetin mevzusu bitene kadar. Beynehuma, aralarında berzahun la yebgiyan. Berzah vardır. Hani berzah alemi deriz ya dünya ile ahiret arasında. Ee, berzah vardır. Bir engel, bir ara, bir sınır vardır. La yebgiyan, birbirlerine geçemezler. Devam ediyorum. Şimdi yirmi biri okuyorum. Ve bi eyyi alâi rabbikuma tükezziban. Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlarsınız? yirmi iki okuyorum. Yakrucu minhumel lü'lü vel mercan. O ikisinden de inci ve mercan çıkar. Fe bi eyyi alâi rabbikuma tükezziban. yirmi üçüncü ayete kadar okuduk. Evet. Bu ayette açıkça iki denizin birbirine salıverildiği fakat aralarında bir engel olduğu, birbirlerine karışmadığı zikrediliyor. Şimdi size kısa adı G I K T V olan, açılımı Gizlenen İsrail Gerçeği olan bu G I K T V adlı ateist dinsiz kanalla ilgili bir video dinleteceğim. Bu dinsiz kalan kanalın idarecisi, Dinsiz İbo denilen parayla tutulmuş bir kuduz iti. Bu dinsiz İbo, bu melun kefere ne kadar aptal, cahil, sahtekar, yalancı olduğunu gösteriyor. Bu size dinleteceğim kısa videoda. Bu kendi ana babasına küfreden hınzır kefere daha önce de Dinsiz Yakup'un yanında sıpalık yapardı.
Herkesin anasına babasına küfrederdi. Hınzır kefere, dinsiz, dinsiz Yakup bu küfürcü kefereden kurtulmak için benim de ana babama küfretmeden, benim de ana babama sövmeden bu melun kefereden kurtulayım diye bir fırsat kollarmış her zaman. Geçirdiği kazada kafası Allah tarafından delinince fırsat bu fırsat, kafam da delindi, artık bu küfürcü rezil kefereden bir bahane ile kurtulmanın zamanı geldi demiş. Ona demiş ki bu küfürcü melun kefere dinsiz İbo'ya, Allah kafamı deldiğinde beni geç tebrik ettin, necis kefere, senden bunu ummazdım demiş. Bu kuduz İsrail iti dinsiz İbo'da mesajlarına iyi bak. Allah kafanı deldiğinde tam zamanında sana mesaj gönderdim diye ekranda mesajları göstermiş ve ana babasına sövmüş. Bu dinsiz Yakup da yıllardır bu anı bekledim. Herkesin ana babasına sövüyordun. Sonunda benim ana babama da sövdün. Hınzır kefere, artık yollarımız ayrılıyor. Cehennemde bir araya gelinceye kadar demiş. Şimdi gelelim bu kuduz İsrailiti, dinsiz İbo denilen melun keferenin ne kadar aptal, cahil, yalancı olduğunu göstermeye. Size dinleteceğim videoda siz de göreceksiniz. Bu e, din, kısa bir e, video. E, bu videoda bu hor ve hakir kefere, kör ve sağır kefere Kur'an mucizesi diye denizlerin karışmaması ayetiyle alay ediyor. Tatlı suyla tuzlu suyun karışmadığını ama akşama birbiriyle karışacaklarını söyleyip kendi cahilliği, kendi rezilliğiyle eğleniyor. Şimdi bu sefil ve sefih, ah, ahmak ve kahpe keferenin videosunu suretsiz, siretsiz, sünnetsiz kısaca size dinleteceğim.
Evet arkadaşlar, size bir Kur'an mucizesi göstermek istiyorum. Bakınız, görüyorsunuz arkada tatlı su ve acı su, tuzlu su birbirinden ayrılmış. Görüyor musunuz? İşte size bir Kur'an mucizesi. Niye oldu? Çünkü dün çok yağmur yağdı. Sular denize döküldü. Dolayısıyla yoğun su ve yoğun olmayan su böyle ayrıldı. Size bir Kur'an mucizesi. Evet, Muhammed'in mucizesi arkadaşlar. Ah, Allahu Azim. Bak. Ama yarına kadar hepsi birbirine yine karışacak. <laughs>
Şimdi de bu habis ve necis, kara ve zifir, cahil ve aptal, kültürsüz, lise diploması bile olmayan bu hain ve melun keferenin ne kadar ahmak olduğunu, farklı yoğunluktaki denizlerin birbiriyle karışmadığını, Kur'an ayetinin doğru olduğunu söyleyen, kız öğrencisinin eteğini kaldırıp götünü elleyen, Allahsız, kitapsız, dinsiz, imansız Profesör Celal Şengör'ün videosunu da dinleteceğim. Denizlerin birbirine karışmadığını söylüyor. Bu Allahsız, kitapsız, dinsiz profesör. Tasdik ediyor ama iman etmiyor. Çünkü mühürlüdür.
Yüzeyde gördüğü her yer şekli denizin dibinde de vardır. Denizin dibinde de nehirler vardır.
Deniz suyla karışmıyor mu oradaki?
Karışmıyor. Niye karışsın? Yoğunluk değişik.
Yoğunluk değişik.
Niye karışsın? Sen zeytinyağıyla iki tane değişik tuzluluktaki su karışmaz.
Şey o mu Kur'an'daki?
Boğaza bak. Alttaki yoğun tuz akıntısı üsttekinde karışmaz.
Nereden bilelim efendim alttaki akıntı?
<laughs> Beyefendi, Ama Yunanlı balıkçılar biliyorlardı bunu ilk çağda.
Dışarıdakini biliyoruz.
Nasıl biliyor musun?
O aşağıdakini ama.
Evet. Aşağıdakine taş sallandırıyor. Üstteki akıntının tersine gidiyor adam.
Şimdi sen elinde ağır taşlardan bir küfeyi doldur, sallandır aşağıya. Alttaki akıntının içine girdin mi o küfe seni taşır. Bunu Yunanlı balıkçılar biliyorlar.
Evet, bu videoları siz kendiniz de izleyebilirsiniz. Dinsiz Celal, denizlerin birbirine karışmaması diye yazın YouTube'da izleyin. Evet, siz de gördünüz, şahit oldunuz. Kafirin bile daha aşağısı, daha kötüsü, kötünün kötüsü, en kötüsü, en cahili, en aptalı vardır. İşte bu İsrail beslemesi, Kuduz İsrail iti, dinsiz İbo denilen bu dinsizde, bu cahil keferede en cahili, en aptalı, en kötüsüdür. Cahil keferelerin en cahilidir, en aptaldır, en kötüsüdür. Niye böyle diyorum? Bildiğini sanıyor. Bildiğini sandığı için, kendini alim bilen biri sandığı için cahillerin cahili, aptalların aptalı, kötülerin kötüsüdür. Kur'an-ı Kerim'de Kur'an tabiriyle söylersek aşağıların aşağısına indirilmiştir. Ayetlerde hayvanlardan da daha aşağıdırlar diye geçiyor. İşte bu e, tabiri, örneği bu melun kefere, mühürlü keferedir. Kör ve sağırdır. Hayvanlardan daha aşağıdır. Bunlar her ayeti görseler iman etmezler. Hayatlarında cehennem ile müjdelenen küffar mübeşşeredir. Kör ve sağır mühürlü keferelerdir. Avrupa'da, Amerika'da e, Müslüman olan bilim adamları, rahipler, sanatçılar Müslüman olmalarına sebep olan bu tip ayetlerdir. Mucizevi ayetlerdir. Fen bilimleri ve sosyal bilimlerle ilgili peygamberin yaşadığı çağda bilinmesine imkan olmayan Kur'an-ı Kerim'de e, çok kısa bir iki cümle halinde geçen, doğru olan ama yanlış olmayan e, ayetlerdir.
Tarih, coğrafya, arkeoloji doğru vardır, yanlış yoktur. Siyak ve sibakına bakın, öncesine ve sonrasına bakın. Böyle uydurma rivayetler, efsaneler, abartmalar, işte o deniz şöyleydi, bu deniz şöyleydi. Kadınlar, erkekler, melekler, cinler, şeytanlar, e, asılsız misaller, örnekler hiçbiri yoktur. Sadece bir cümle. İki denizi salıverdi, birbirine karışmazlar, aralarında bir engel vardır. İşte bunlar ilahi, mucizevi Kur'an ayetleridir. Şimdi de Kaptan Kusto diye bilinen deniz belgesellerinden tanıdığımız meşhur Fransız deniz, deniz araştırmacısı araştırmalar yaparken e, bu farklı yoğunluktaki denizlerin birbirine karışmaması ile ilgili araştırmalar yapıyor. Bu araştırmaları yaparken Müslüman bir arkadaş ona Kur'an-ı Kerim'de bu konudan bahseden ayetlerin olduğunu söylüyor. Bunun üzerine o da eğer bu diyor e, yani bin dört yüz yıl önce olan bir kitapta geçiyorsa o kitap doğru bir kitaptır, doğru şey söylüyor diyor. Fakat bu gazetelerde, dergilerde yazılmaya başlanınca tabii Hristiyan bir toplumda olduğu için üzerinde bir baskı oluşuyor ve ben Müslüman de- değilim, olmadım Müslüman diyor. Müslüman oldu diye bizim İslam ülkelerinde bu sözü söyleyince Müslüman oldu diye çok miktarda gazete, dergilerde manşet oluyor. Bunun üzerine e, yok diyor, ben Müslüman olmadım diyor. Şimdi size Evren Türk adlı bir e, mümin kardeşimizin hazırladığı bu Kaptan Kusto ve bu ayet kelimelerle ilgili e, güzel bir video hazırlamış. Kısa, bir buçuk dakikalık. Onu size dinletmek istiyorum. Konu hakkında daha etraflıca bilgi sahibi olalım diye.
Denizaltı araştırmalarıyla ünlü Fransız deniz bilimci Kaptan Jacques Cousteau, denizlerdeki su engelleriyle ilgili yaptığı araştırmaların sonucunu şöyle anlatmaktadır. Bazı araştırmacıların farklı deniz kütlelerini birbirinden ayıran engellerin bulunduğuna dair ileri sürdükleri görüşleri inceliyorduk.
Çalışmalar sonucunda gördük ki Akdeniz'in kendine has tuzluluğu ve yoğunluğu var. Aynı zamanda kendine has canlıları barındırıyor. Sonra Atlas Okyanusu'ndaki su kütlesini inceledik ve Akdeniz'den tamamen farklı olduğunu gördük. Halbuki Cebeli Tarık Boğazı'nda birleşen bu iki denizin tuzluluk, yoğunluk ve sahip olduğu hayatiyet açısından eşit veya eşite yakın olması gerekiyordu. Oysaki bu iki deniz birbirine yakın kısımlarda bile ayrı yapılara sahiptirler. Bunun üzerine yapmış olduğumuz araştırmalarda bizi şaşkına çeviren bir durumla karşılaştık. Çünkü bu iki denizin karışmasına birleşme noktasında bulunan harika bir su perdesi engel oluyordu. Aynı türden bir su engeli bin dokuz yüz altmış iki yılında Alman bilim adamları tarafından Aden Körfezi ile Kızıldeniz'in birleştiği Mendeb Boğazı'nda da bulunmuştu. Daha sonraki incelemelerimizde farklı yapıdaki bütün denizlerin birleşme noktalarında aynı engelin bulunduğuna tanıklık ettik.
Evet, bu kardeşimiz e, güzel bir video hazırlamış. Bunu e, YouTube'da Evren Türk, e, Kaptan Kusto Denizlerin Karışmaması diye yazarsanız siz de izleyebilirsiniz. Görüntüleri de güzel e, düzenlemiş. Emeğine sağlık. Allah razı olsun kendisinden. Fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Şimdi de Kur'an-ı Kerim'i yırtan, ağzı salyadan köpürmüş, kuyruğunu götünün arasına sokmuş Kuduz İsrail'iti, üstüne varsan da varmasan da, Kur'an ayeti tabiriyle söylüyorum, üstüne varsan da varmasan da hırlayan, İsrail'in Mossad'ın beslediği, Yahudi parasıyla beslenen bu Kuduz İsrail'iti, dinsiz İbo denilen bu melun keferenin ne kadar cahil, ne kadar ahba, ah, aptal, ne kadar ahmak, ne kadar yalancı ve pis, necis bir kefer olduğunu hatırlatmak için bu alaycı, kendi kendiyle eğlenen, kendi rezilliğiyle, cahilliğiyle eğlenen bu keferenin e, videosunu bir kere daha hatırlatarak bitirmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, size bir Kur'an mucizesi göstermek istiyorum. Bakınız, görüyorsunuz arkada tatlı su ve acı su, tuzlu su birbirinden ayrılmış. Görüyor musunuz? İşte size bir Kur'an mucizesi. Niye oldu? Çünkü dün çok yağmur yağdı. Sular denize döküldü. Dolayısıyla yoğun su ve yoğun olmayan su böyle ayrıldı. Size bir Kur'an mucizesi. Evet, Muhammed'in mucizesi arkadaşlar. Ah, Allahu azim. Bak. Ama yarına kadar hepsi birbirine karışacak. <laughs>
Akılsız, fikirsiz, ilimsiz, hikmetsiz, irfansız, izansız, zikirsiz, fehimsiz, idraksiz, tahsilsiz, ferasetsiz, basiretsiz, fetanetsiz, abdestsiz, gusülsüz, taharetsiz, namazsız, niyazsız, insafsız, vicdansız, terbiyesiz, kıymetsiz, değersiz, seviyesiz, hayasız, haysiyetsiz, meymenetsiz, izzetsiz, iffetsiz, edepsiz, ahlaksız, namussuz, şerefsiz, sahtekar, yalancı, hain, kahpe, pis, kötü, alçak kafir, alçak kafir. İblisler, ifritler, ipsizler, dipsizler, kızıllar, karalar, zifirler, zeliller, şerirler, hepsi birbirinden reziller.